De toplu ulaşımla ilgili şikayetlerin devam ettiğini de
Defne'mizden selamlarımızı kucak
ilgili kooperatiflerle yetki bizdeyse veya Ulaşım Daire Başkanlığımızın komisyonuna göndereceğimiz bir maddemiz daha var. Teşekkür ederiz. Sağ olun sevgili başkanım.
Tekrardan teşekkür ediyorum başkanımız katkılarınız için.
Sağ olun. Biz bugün Defne Belediye'mizle Kardeş Belediye Protokolünü imzalamak üzere bir aradayız. Biliyorsunuz Hatay ilimiz yakın zamanda ülkece hepimizin yüreğini yakan çok büyük bir acı yaşadı. Depremin en çok etkilediği ilçelerden biri de Hatay'ın merkezi olan Defne ilçemiz oldu. Muğla bütün imkanlarını deprem bölgesindeki kentlerle paylaştı. Malatya'dan Maraş'a, Antep'ten Hatay'a, Adıyaman'a kadar her kentimizle orada birlikte çalıştık. Vatandaşlarımızın yardımına koştuk. Herkes çok büyük bir gayretle deprem bölgesinde vatandaşlarımızın yanında oldu. Bugün bu ilişkileri daha da güçlendirmek için, sosyal ekonomik işbirliklerimizi arttırmak için kardeş belediye protokolümüzü Defne Belediye'mizle imzalıyoruz. Ülkemizde kardeşlik köprülerinin ayaklarını sağlamlaştıran bu tür yerel işbirlikleri ve güçlü dayanışma ağlarını her zaman destekliyoruz. Burada kardeş belediye olarak bu ilişkilerimizi çok daha güçlü bir şekilde resmi olarak imza altına almak için bugün bir araya geldik ve bu işbirliğimizin dostluğumuzu pekiştireceğine, kültürel ve sosyal alanda da yeni ufuklar açacağına yürekten inanıyorum. Kendi yerel imkanlarımızı oradaki eksikleri, açıkları kapatmak için büyük bir gayretle kullanacağız.
Bu dayanışmayı, yardımlaşmayı hiç talep edilmeden kendisi düşünerek, empatik davranarak bu konuda Cumhuriyet şehrine sahip çıkma bilinciyle hareket eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a o dönemde Bodrum Belediye Başkanı iken de sonrasında da gösterdiği ilgiye huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Çok kıymetli bir Cumhuriyet şehri olan Muğla'nın bu şekilde bizlere sahip çıkıyor olması çok önemli. Hepinize katkılarınız için ve bundan sonraki sağlayacağınız katkılarınız için teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.